Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite videosu çekiyoruz. Ben bu oyuna başlayalı bugün oldu. on bir seviye oldum. on iki hatta. Arkadaşlar maç yapıp duruyordum siz, siz video çekmeden önce. O yüzden böyle geliştim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bir bakalım. Oynayalım, maç yapalım. Evet, şu an başlayacağız. Başlayalım. Evet, başlayalım hadi. Açılsın, bekle, bekleyin arkadaşlar. Hemen açılır zaten. Hatta destan, destansı şey çıkarttım. Bakın şu üstümde gördüğünüz şey destansı. Arkası kararmış her zaman gibi oluyor çünkü bende bu. Evet arkadaşlar, bekleyin. Şunu bir şöyle çekeyim. He. Şuraya koyayım işte, ne fark eder. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın size göstereyim isterseniz hatta. Şu aa pantolonu çıkartmıştım ben, doğru. Neydi bu? Kargo pantolon muydu bu lan? Kanlı benimki. Kanlı. Kanlı bir şeydi. Bakın şu bir bakalım neydi ya? He, kanlı taktik pantolon. Bu var. Şu, şu olarak da destansı olan, bir dakika. Tamam bekle. Sonuçta giriş hatası verdi oyun. Böyle diyelim, zaten biz böyleyiz. West. Oyun hemen bir giriş hatası veriyor zaten. Bu normal. Ben daha arkadaşlar misafir hesabıyla oynuyorum. Daha gerçek hesapla oynamadım. Evet arkadaşlar. O zaman maçımıza başlayalım. Hemen açalım bir yer şöyle. Başlayalım. Ha, evet başlıyoruz. Burada şu pantolonu başlasaya kadar maç değiştirmiyor. Benim bu pantolonum daha güzeldi. Açayım. Ha, buydu benim pantolonum. Güzelim pantolonum. Evet arkadaşlar. Başla diyelim. Bu demem demeyi unutmuşuz. Evet, şu an bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, maç başlayacak. Huh, hazır mıyız? Ben hazırım. Evet. Hadi başlayalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi bakalım. Yüzümü göstereyim ister misiniz? Yok ya da göstermiyorum. Buldum, bir dakika arkadaşlar. Geleceğim hemen. Hemen geleceğim. Hemen hemen. Maç başlamadan hemen yapayım şu yapacağım. Neden lan benim maskem? Bir dakika arkadaşlar, bir şey arıyorum şu an evde. Heh, buldum.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz oyuna. Evet arkadaşlar, yüzüm bu. Her zaman gibi şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, yüzümü göstererek oynuyorum şu an. Sesim değişti bu maskeyi takınca, bir şeyler oldu bana. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Woohoo! Oh my god. Maske çok güzel. Cihan'dan özendim. Nasıl olmuş? Evet arkadaşlar. Bir dakika, bir şey sesleneyim şuna. Şuna Lan ağzınıza vurdukları. Oyunumuza başlıyoruz. Webcam yok mu webcam ya? Yok hadi. Ya da gelin ya, webcam'le oynayalım, ne olacak? Yanıma şu an gidiyoruz. Gidiyorum. Gündüz gece. Wow, anasını satayım. Nasıl bir yer bu? Anasını satayım. Açtım. Açtım. Evet, kamera birazcık çok yaklaştı. Evet arkadaşlar, şu an üstüne gideceğiz. Ananı direkt buraya kondum. Kuş gibi. Ya webcam'ı kapatacağım ben arkadaşlar ya, bay bay. Evet arkadaşlar, sesim yerine, yerine geldi. İnşallah ölmem bir hemen. Oha, silah buldum. Güzel güzel. Silah da güzel. Bununla vururuz. Neymiş bu? Okuyamadım ki. Ananı satayım. Abo! Lan bir hayvanlaşmayın hemen. Kuş gibi nasıl kondum buraya değil mi? Üf be. Havalı ki. Ama götüme mermi girecek şimdi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başladık bile zaten. Lan bir şuna basıp durma ya. Aşkını koymuş. Şunu alsak buna takamıyoruz, evet. Böyle. Şimdi bir adam bulabilsek Allah'ın izniyle. Aa, aa adam var götümün arkasındaymış. Tam bir götümün arkasındaymış da neredeymiş? Neredeydim? Bir dakika, alanın neredesi? Alanın anasının nikahındayız ya. Koş. Araba var mıydı burada hiç? Ana ne? Vuruyorlar, vuruyorlar. Kim vurdu? Hangi eşşoğlu salak vurdu bana? Amına kodum, nefes vuruyor. Ağzına sıçtım seni. Selamünaleyküm. Gider. Gider. Evet arkadaşlar. Öf, güzelmiş tuta adamın anası böyle. Anan mı doğurdu seni? Seni anan mı üzdü seni? Seni anan mı üzdü seni? Bütün sülalemi buraya atmış. Ne sikiyorsun oğlum, ağzına sıçarım lan seni.
Enemy down.
Üf. Götüne girdi mermi. Evet arkadaşlar anasını belledim. Üf be, sonra dürbün geldi silahıma. Neyse kaçıyorum ben galiba, burada katliam yaptık. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomda isterseniz webcam'imi açabilirim. Siz bilirsiniz. Bu video bayağı uzun olacak. Çünkü kırk dokuz kişiyiz daha. Ya üf. Nereden geldim ben buraya? Neyse yüzeceğiz galiba. Koş. Bokum çıkmış. Canım çıkmış. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ya ananı satayım ya. En iyisi kaç mermisi kalmış. Sokayım mesela. Koşun. Yüz. Yüz ağzına vurdum. Yüz. Dedim de ben buradan çıkamam ki. Bim. Aa becerikliymişim lan. Vallahi çıktım ilk defa. Oğlum iki mermi kalmış, bir adama yakalansam gebereceğim ya. Ya dedim işte vallahi adam çıkacak şimdi karşıma. Eminim ben. Allah bakayım şöyle kafamı söyleyeyim. Koş. Gelin ağzına sıçar. Girmeyin. Şu zaten silahların bok gibi. Boktan da beter hatta ne. Yo füze düştü yanıma. Dibime füze düştü anasını satayım. İşte şunu yerine koy. Ee, S P G, S P G. Bomba ya bomba. Sıçtım. Evin içine girsek korunur mu yok? Adam götüme sokacak mermi. Evet arkadaşlar şu anlık adam yok. Ortalıkta mesaj geldi. Hay. Mesajın oynamazsan oynama. Arkadaşlar benim arkadaş mesaj attı. İstemiyorum. Evet arkadaşlar şöyle açalım bir.
I need consumables.
Ya bu silah bok gibiydi. Ben bu silahı atarım. Bunu alalım ya. yetmiş dört mermisi geri geldi oğlum bu silah. Onun yerine bu silah alayım ben de. Hangi oş sıkıyor bana?
Aşkım neredesin lan? Kaçmış bir de göt korkusu. Lan nereden sıkıyorsun anlamıyorum ki. Ananı o götüme soktum ağzını. Oğlum benim canım az. Sıkma lan. Boyunla yaşınla ağzına bakayım. Geber lan. Ne bana mı yalvaracak? He bok var gibi. Adam ağzıma etti ya. Ya bu silah mermileri ne ara bitiyor bu kadar çabuk çabuk. Bok gibi silah aldık onun yerine. Geberisiye bak ya. Adam mı lan? Adamsam seni bu mahalle... Adamsa o kesin. Oğlum seni buradaki malikaneye sokmam ben ağzına sıçarım gerekirse. Neyse arkadaşlar. Şu eve bakalım ya, bu eve bakmadım. Bakmak istiyorum. Önüme bir de jumpscare gibi adam çıkıyormuş. Abo sıçtım. Ya aç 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 aç. Abi niye açmadın? Üf, seviye üç kask. Hayır çıkmak istemem. Lan Allah çok yaklaştı. Ananı satayım. Baba. Ya ananı satayım ya. Allah'tan öleceğiz ölürsek zaten şimdi. Yok lan ölmeyeceğim. He ya, ölmeyecekmişim. Koş. Oh korktum öleceğim diye. Silahların mermisi biter tabii senin ağzına koyayım ya. Evet arkadaşlar. Şu an adam aramaya, adam bulmaya çalışıyorum etrafta ama yok. Tabi göt korkularına kaçmışlar ya. Hmm. Senin mermin azalmış. Seni alsak bunu yerine. Üüüü, abo. Neyse arkayı siktir et. U M P'ymiş ya. Yapalım. Bize bu silahı yeter. Ananı satayım, ananı satayım. Ne diyorsun? Oh. Daha zor anasını satayım. Alan mı geliyor? İyi anne, alan geliyor. Koş. Ha yine sıkıyorlar ağzına koyayım. Ne var ne bok var.
Üç kişi aldınız. Yok. üç versus bir maç ceza. Sen belanı ver. Bip. Orayı biplerim. Adam yok ki. Adamlar korkmuş. Daha otuz dört kişi var ya. Tamam, adam nerede? Bakın haritada var ama ben nereye ananı yuh. He lan bombaymış o. Adam minicik Galatasaray'a kadar oynayacağız arkadaşlar. Drop düşüyor oraya ya. Ya nerede çıkıyor? Orası bak.
Enemy down.
Uy! Kafadan yedi vallahi. Üf. Ama nereye vurdu ben merak ettim bak şimdi. Evet arkadaşlar. Adam. A V M var mı A V M? Yok. Zaten A V M'de de kötüyüm ben ya. Lan neredesiniz? Götünüz yiyorsa çıkın lan karşıma. Zaten şey. Tam bir mermi kalır ben diyorsun çünkü sen güzel. Oğlunun içine giriş. Yap. Yap. Yaptım. Adam gelecek şu an belli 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 adam gelecek eminim. Bana daha çok yakınlaştı bu.
Enemy.
Şuradan sonra ağzına sıçtı. Neredesin lan?
Enemy.
Adam gördü tabi. Oo!
Enemy. Enemy down.
Hoplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Şimdi tok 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 tok. Oh aldım bakalım nereye almış. iki yüz otuz altı iki yüz otuz altı daha ebem kadar var. Orada hiç var mı?
Ya adamlar çok yakınımda. Bir yerden sıkıyorlar, görmüyorum. Görmüyorum oğlum, nereden sıkıyor?
Enemy down.
Lan nereden sıkıyor? Adam hileli lan. Adam gözükmüyor. Kaç ya, kaç kaç adam kaç. Kaç adam. Bir dakika ne değiştireyim ben bir sene yeniliyor. Şarjör yeniliyor şarjör. Lan. Bu oyunda bu pasın ne? Aman adama bak ya. Sen adam mı sen? Sen adam mı sen? Adam burada. Adam hayvan gibi can götür. Lan! Ablam çekti. Bu da çekirge.
Enemy down.
Abo altıma sıçtım lan. O şu kadar can ya. Abo ödüm bokuma kaçtı. Şimdiye kadar altı kill yani benim için güzel bir kill. Sevele. Oo sevgili yapabilirim. Gizemli. Bir numara. Bir numara. Winner winner chicken dinner. Kastıma göre.
Enemy down.
İşte bu. Bir maç kazandık. on dokuz yaşıyor. Maşallah maşallah. Yavruma bak. Evet arkadaşlar bir el daha atalım. Bir el daha atalım. Bakalım kaç seviye olduk arkadaşlar. Bakın. Ben hatırlamıyorum. on iki dedim ama bilmiyorum on ikide kalmış mıyım? on dört müyümdür? Aa ya. on dörtümdür evet. Bence on dörtümdür. Bence on dört seviyeyimdir. Şarj da az kalmış. Evet hadi hadi. Kaç seviye oldum bakalım. Kaç seviye oldum bakalım. Bronz üçüm evet. Doğrudur. Seviye on iki. Evet. O zaman bekle. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Size bol teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.